Zzzz, zzzz. Saat çalmış ya. Günaydın Mutlu. Miau, miau. Günaydın dedin herhalde. Sabah oldu. Hemen ellerimi yıkayayım. Şöyle. Tamam. Yıkadım. Şimdi biraz kahvaltı edeyim. Dolapta ne varmış? Süt varmış. Hemen sütümü içeyim. Bitti. Şimdi birazcık kendime bir şeyler hazırlayayım. Sütün yanına gider hamburger. Bakayım. Ah evet. O değil. Evet tamam. Şimdi ellerimi yıkayayım tekrar. Tamam. Bugün çok mutluyum çünkü yeni işim olacak. Ah, gidip bari okula gideyim bari. Birazdan başlayacak. Ha? Telefonum çıkıyor. Zzzz, zzzz. Ha, telefonum çalıyor. Hemen çıkarayım bari. Alo? Müdür bey, ne oldu? Hasta mısınız? Müdür ben mi olayım? Tamam müdür bey. Aa, yaşasın, çok mutluyum. Müdür ayrı, yani müdür hasta olmuş. Ayrılmak zorunda kalmış. Bir günlüğüne ben hoca olacakmışım. Yani şey, okulun yöneticisi müdür olacağım. Yaşasın, çok mutluyum. Hadi gidelim okula. Ama öğretmen yine ödev verecekmiş. Yani geçici sürüyor bugün de. Ben de müdür olacağım. Okulum, canım okulum, seni çok özledim. Hemen gireyim de müdür olayım. Giriyorum, girdim. Evet, müdürün odasına gideyim. Aa, müdür yok. Hemen kıyafetlerimi giyeyim. Müdür kıyafetlerine girdim. Şimdi bilgisayara bakalım neler varmış. Hmm, Mutlu, sen sevilmek mi istiyorsun? Hadi gel seni sevelim. Gel gel. Önce seni sevelim, sonra işime bakayım. Ay, çok tatlısın sen Mutlu. Evet. Şimdi bakalım. Oo, yirmi yedi tane rezervasyon varmış. Hemen bunları yapayım. üç saat sonra. Sonra rezervasyonlar bitti. Hemen üstümü değiştireyim. Okulda bitti zaten. Ee, şöyle. Heh, dolabımı açtım. Evet. Kitap alayım. Kitap okurum. Heh, dur. Heh, kitabımı alayım. Evet aldım. Ben bugün çok ödev vermiş ya. Neyse eve gideyim bari. Mutlu, acıktın mı? Acıkmamış. Bugün kendime iş bulacaktım. Beni herhalde birazdan falan alırlar. Çünkü yeni iş buldum kendime. Pizzacı olacağım.
Bakalım arayacaklar mı? Ak- akşama doğru arayacağız dedi. Ya da öğlen. Ne zaman ararlar bilmiyorum. Evime gideyim de ödevlerime çalışayım. Ama eve girmeden önce ayakkabılarımı çıkarayım ki pislenmesin. Ayakkabılarımı çıkarayım. Birazdan eve gireyim. Şimdi hemen çalışayım ödevimi. Tamam. Hı. üç saat sonra. Yaşasın yaşasın, ödevim bitti sonunda. Ödevimi dolabıma koyayım. Heh. Tamam, ayakkabımı çıkartayım şimdi hemen. Ayakkabımı çıkartayım. Evet, çıkardım. Mutlu, ne oldu? Susadın mı? Su mu istiyorsun? Al Mutlu. Evet, susamış. O sırada ben ne yapayım ya? Birazcık televizyon izleyeyim. Patlamış mısır. Evet. Oo, çok güzel ya, bu diziye bayılıyorum. En sevdiğim. Ha, Mutlu bitirdi mi? Bitirmiş. Aferin sana uslu. Mutlu. Gel gel. Sen bir sevilme, sen, sen sevilmeyi hak ettin. Çok tatlısın sen Mutlu. Aa, uykum geldi ya, yine yatayım ben bari. Dört saat sonra. Miau. Aa, Mutlu, Mutlu neden uyandırıyorsun ya? Her neyse. İşten aradılar mı? Aa, arıyorlar. Alo? He? Tamam, başlıyor muyum? Şimdi. Tamam. İşe artık başlıyormuşum. Aa, ne olmuş? Yeni çıkartmalar gelmiş. Onları açalım bakalım. İdare işler tarafı. Evet, güzel. Şimdi hemen işe gideyim. İşe hemen ışınlanayım. üç, iki, bir, ışınlan. Ya Mutlu, sana inanamıyorum ya. Uykum mu geldi şimdi? Daha pizza satacağız. Her neyse, çalışayım. Kaç lira var? Bir, bir yüz yirmi lira, altmış lira, doksan lira falan verirler herhalde. Alayım. Üç kişiye hemen pizza dağıtmam lazım. Hemen paramı iyi değerlendirmem lazım. Onlar da biriktireceğim paramı ve bir sürü şey alacağım. Ah, yirmi altın kazandım. Heh, siz misiniz ilk müşteri alalım. Diğer müşteri nerede? Diğer müşteri çok uzak ama ya. Bu kadar uzak koymayın. Ah, diğer müşteriyi gördüm, yanından geçtim. Merhabalar, pizzanız geldi, hazır. Diğer müşteri de şu. Alın bakalım, pizzanız hazır. Oo, yüz yirmi lira kazandım. Çok iyi. Tekrar çalışayım. Sonra Mutlu'yu uyutayım bari. Uykusu gelmiş. Çok iyi para kazanıyorum. Bu işe devam edeceğim. Pizza satmak güzelmiş. Hı, hemen devam edelim.
Diğeri nerede? Aa, ama çok uzakta. Kıyıda mı? Heh, hayır buradaymış. Pizzanız hazır. Diğer kişi burada. Pizzanız taze. Afiyet olsun. Diğer kişi de burada. Buyurun pizzanız. Yine yüz yirmi lira kazandım. Çok iyi çalışıyor. Hızlı çalışıyorum. O kadar para kazanıyorum. Heh, tekrar çalışayım. Bu işi çok beğendim. İyi ki beni patron bu işe almış. Zaten bu işi önceden rezervasyon yaptırmıştım. İyi ki de yaptırmışım. Son işimi yapayım. Evet. Gideyim hemen. Ah, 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 ah. Alın bakalım pizzanız. Diğer kişi nerede? Burada. Ah. Diğer bir kişi nerede acaba? Onun yanına da gideyim. Aa, o buyur ama. Tamam. Hemen gideyim. Nerede o? Burada mı? Heh, burada. Alın buyurun pizzanız. Evet, yine yüz yirmi altın kazandım bu işten, süper. Mutlu uykun mu geldi? Miyav miyav. Aa, uykusu gelmiş. O zaman eve ışınlanalım. üç, iki, bir, ışınlan. Evet, eve geldik. İyi geceler Mutlu. Ben de uyuyayım bari. Piş.